Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte TikTok hayat hileleri bir yeni seri başlatıyoruz. Şimdi ilk hayat hilemiz Nutella.
Nutella. Onun kapağının olduğu yerde karton var. Kartonun arkasında Nutella'yı açmak için bir aparat varmış.
Evet arkadaşlar.
Var mı diye bakacağız biz şimdi.
Şimdi tam Nutella'nın burasında. Bence gerçek.
Bence değil. Bence yok.
Bence gerçek.
Kandırıldık. Kandırıldık.
Yıllardır kandırılıyormuşum.
Bıçağı atma bir dakika. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi şöyle göstereyim.
Tekrar edelim.
Şöyle göstereyim. Hiçbir şey yok.
Yıllardır kandırılıyormuşuz.
Kandırıldı. Neyse biz ikinci hilemize geçelim.
Ve evet arkadaşlar şimdi evet arkadaşlar şimdi de bir tuz bir tuzumuz var.
Tuzu buraya koyunca
Bir de yumurtamız. Yumurta görüyorsunuz kırılmıyor. Ve arkadaşlar şimdi buraya tuz dökeceğiz.
tuz döküyoruz.
Çok az, bakın bu miktarda.
Şöyle görünmese de olur yani. <laughs> Bence olmayacak ya da olacak.
Bence olmaz. Birazcık daha tuz koyalım.
Oo, oo Muhammed abarttı. Arkadaşlar on oldu.
Aa, oldu, oldu abi.
Oha.
Bakın bir de normal halini göstereyim arkadaşlar.
Dur ya.
Durmuyor.
Durmuyor. Mert bir daha durdur bir. Tabii olursa. <laughs> Her an olmuyor çünkü bu. Az önce de nasıl durdu ama. Çok. Arkadaşlar olmuyor.
Çok tuz koymamız gerek arkadaşlar.
Muhammed tüm tuzu, tuzu boşalttı.
Arkadaşlar çok tuz koymamız. Durdu, geri düştü.
Arkadaşlar olmuyor.
Oluyor oluyor.
<laughs> Az öncekine onun üzerinden puanım bir. Bir bile değil hatta sıfır.
Aynen sıfır.
Buna puanım durduğu için beş.
Dokuz.
beş. Benim beş.
Benim dokuz. Benim dokuz. Bu başarılıymış arkadaşlar.
Başarılı.
Videoyu durun biz.
Şimdiki diğer hilemize geçelim biz.
Sihir. Sihir. Evet arkadaşlar, üçüncü TikTok hayat hilemizle sizlerleyiz. Yaren lütfen.
Bir dakika arkadaşlar. Şimdi yere geçiyoruz.
İki.
Ben suyu alır mısın?
Al tablo efendim. Bunun içinde tuz mu var?
Arkadaşlar. Hayır. Bir dakika.
Tuz gibi. Evet arkadaşlar, şimdi bir çöp adam çizeceğiz. Hemen çok bas
Canlanıyormuş ve oynuyormuş suyun üstünde.
çok bastırmıyoruz.
Ben en son kamerayı yaklaştıracağım Muhammed suyu dökerken.
Şöyle küçük bir çöp adam.
Bence olacak.
Bence de olacak.
Tamam.
Göz falan yapmıyoruz.
Çünkü hepsi birleşik olması lazım.
Şimdi yani yakınlaştır kamerayı.
Bir dakika kamerayı alayım.
Ay.
Görünüyor mu?
Yok, şu anda görünmüyor.
Bar, bir dakika arkadaşlar, biz ayarlayalım.
Evet arkadaşlar, şimdi suyu kenarlarından döküyoruz.
Yavaş olmam lazım Muhammed Emin. Aa, arkadaşlar canlandı. Mert kafadan yavaş dök, kafa kopmasın.
Şuradan bir kafa da minnacık.
<laughs> Arkadaşlar kafa kalkmadı.
Şuradan bir oynatayım mı?
Hayır. Arkadaşlar bakın bu Muhammed. <laughs>
Şöyle suyu dalgalandırayım.
Arkadaşlar Muhammed koşuyor ama kafası kaldı orada. Abo.
<laughs>
Görünüyor mu Muhammed?
Evet, şu anda görünüyor.
Aa, kolların çıkıyor Muhammedciğim.
Dur şurada hafiften vurdum. Kendime de vuran insanı görmedim ya. Adamın şekli şuklu değişti.
Şekli şuklu. Muhammed kalkmıyor ya, biz bir daha çizelim.
Aynen, evet arkadaşlar.
Hayır hayır hayır, kalkıyor Muhammed, devam et öyle oynatmaya.
Kalk. Aha, aynen kalkıyor.
Arkadaşlar çok güzel.
Ay, elim çarpıyordu orada.
<laughs> Muhammed görünüyor değil mi düzgünce?
Bakayım. Yok şu an. Heh. Ya arkadaşlar adamın kafası.
Ay arkadaşlar.
Tövbe tövbe.
<laughs> Biz baştan çizelim.
Yani. Hayır hayır kalkıyor. Şu kolları kaldırabilirse.
Kalksana kol. Muhammed sen çok uyuşuksun. <laughs>
Lan benim adam çok uyuşuk oldu.
Muhammed kalkmıyor. Biz baştan mı çizsek ne?
Hah, dur.
Kapatacak. Muhammed adamı öldürmek mi istiyor? <laughs> Arkadaşlar biz baştan çizelim.
<laughs>
Böyle bir saat uğraşırız, olmaz. Aa kalktı.
Aa çıktı.
Kalk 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 kalk.
Öyle dedim. Hah kalktı. Bir kafa.
Kafa kaldı. Kafa.
Aa kafayı kaldıramaz. Dur kafayı bölelim. Böldük kafayı.
Hayır. Hayır arkadaşlar kafayı böldüm Muhammed.
<laughs>
Adama bakın. Kafası yok.
Yazık.
Ama güzel oldu. Güzel çıktı.
Şimdi suyla dalgalandırıyorum.
Murat elini alsana nasıl olacak?
Alayım mı?
Al al. <laughs> Kaçıyor. Ay bu ne ip gibi.
Ay ip gibi göster. Nerede bu?
Ee, tamam arkadaşlar bu da başarılı.
Bir şeye benzedi, ayıptır söylemesi.
Tövbe ya. <laughs>
Aa el dövmesi.
Arkadaşlar bu da başarılıydı. Benim buna puanım dokuz.
Benim o.
Benim dokuz. Çünkü hemen kalkmadı.
Ama Yaren biz yapamadık.
Haksız mıyım? Hadi o zaman şimdi sıradaki hilemize geçelim. Hilemi onu da bilmiyoruz da.
Dur. Dur dur nasıl bilmiyoruz yani. Evet arkadaşlar, şimdi birazcık sabun sıkıyoruz havluya. Şöyle elimizle e, elimizle yayıyoruz.
Evde küçük çaplı bir köpük partisi yapacağız. Tamam tamam yeter artık o kadar da ama. <laughs>
Sonra arkasına geçiyoruz.
Arkasını çeviriyoruz. Mert bize doğru dönüp yapsan daha iyi olmaz mı?
Şimdi e, bir dakika, <laughs> sabunun tarafını göremedim ya.
<laughs> Ya ortada.
Hadi bura mı?
Hayır.
Nerede? Dur bir bakayım. Ha buldum buldum.
Arkadaşlar Muhammedciğim hızlı.
Göster.
<laughs> Hayır. Şura şura. Dur.
Nerede?
<laughs> Arkadaşlar biz bir ayarlayalım.
Ha buldum. Arkadaşlar uzun bir zaman sonra buldum.
<laughs> Başla Mert. Oo, köpük partisi. <laughs> Mert bize dön. Arkadaşlar.
Bakayım.
Oo, başarılı. Mert ben de yapacağım.
Bir dakika.
Mert ama sen yanlış yaptın biliyor musun? Ben bir kere yaptım. Çok güzel oldu. Sıra bende.
Dur, ben nasıl yapacağımızı biliyorum.
Islatacağım.
Hı hı.
Sen yap o zaman hadi. Bekliyorum.
Çok az dedik, çok koydum.
<laughs> Üfle üfle.
Şurası da.
Islak olduğu için bellidir. Oha!
No.
Abo! Arkadaşlar bir de ben yapacağım. Muhammed sıra bende. Tamam sıra bende. <laughs> Oha bu ne?
E oha arkadaşlar. Görünüyor mu?
Merhaba arkadaşlar. Ben şimdi sabunumu sıkıyorum. Muhammedciğim bir dakika kamerayı. <laughs>
Az daha video bitiyordu.
Muhammedciğim şöyle tut. Ben görünürüm. Tamam biraz uzak dur. Oo çok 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 uzak durun. Gel.
Yok.
Muhammed, Muhammed Minnoş'un kumuna kadar görünüyor.
Boydan alalım.
Gel şuraya.
Bir şey olmaz o benim işim.
Şimdi ben bu sabundan sıkmayı düşünüyorum. Muhammed beni göstermiyor.
O sabun yani çok iyi değil. İstersen onu sıkma.
Şöyle yap. Şöyle tutar mısın Muhammed?
Şu benim sıktığım köpük, köpük sabun olduğu için bence ondan sık.
Ben öyle dur bak. Çok iyi çıkıyorum. Şöyle birazcık sıktım. Çok da sıkmak istemiyorum açıkçası. Ben elimi...
Ben de bir görüş açısından bakayım.
<laughs> Arkadaşlar şöyle...
Çıkmadı daha çok.
<laughs> Ama ben az sıktım ondan.
Çok sık çok. Çıkmadı.
Arkadaşlar ben de çok güzel geliyor bana göre.
Ama çok çıkmadı.
Evet ben minnacık daha sıkacağım. Arkadaşlar bu arada aramızda bu hal.
Niye?
Aramızda. Değil mi Muhammed? Aramızda.
Yok. Oluyor mu şu an, görünüyor mu?
Arkadaşlar ben az çıkıyor.
Çok üflemen lazım.
<laughs> Olmuyor.
Bir de çok bayağı sık sabun. Yani sabun bayağı sık bayağı.
Olmuyor. Sabun az sıktım. Ben evde yaptım arkadaşlar böyle akıyor.
Sabun bayağı sıkman lazım. Arkadaşlar ben sonda bir çıldırık yapacağım.
Çık çık. Gerçekten ne yapacağımdan hiç haberim yok. Harbi yok. <laughs>
Yarın bilmez ki. Oo! Yap yap hızlı yap yani akıyor çabuk hızlı yap. Ha, daha çok aksın. Görünüyor mu bir bak altına.
Arkadaşlar köpük görünmüyor. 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 Boş ver boş ver kalk. Arkadaşlar devam. <coughs> Ben görünmüyorum. Ha tamam öyle. Biraz aşağı. Tamam.
Hı hı. Hı hı, benden çok çıkmadı.
Burnum gitti. Son kez az bir şey sıkışıyor.
Yani çok sık. Hatta ben Yaren bunu da yapsın.
Dırırım.
Hadi hızlı. Hadi yani ben de yapayım. Al sen göster, ben deliliği yapayım.
Arkadaşlar son kez hızlıca üflüyorum. Kukuli.
Patlıyor yüzümde.
Bu da başarılı. Ben buna on verdim.
Arkadaşlar için al yaren değil.
Arkadaşlar dört beş tane arkadaşınızı toplayın, böyle hep birlikte eğlenin. Hepinizin elini.
Deliliğimi yapacağım şimdi. Al tut tablet.
Tamam, ben şunu bir dakika şuraya koyuyorum arkadaşlar. Elimi yıkayayım. Ağzımda hep sabun oldu.
Al çabuk tut tablet. Bir delilik yapacağım. Çabuk dedim.
Havlumu temiz tarafıyla da kurutayım.
Çabuk dedim. Çabuk.
Çabuk.
Hadi bakayım. Kral gelmez mi şimdi? Düşünüyorum.
Düşündüğüm şey yapmayacaksın inşallah. Yerdeki köpük hala duruyor, görünüyor mu?
Evet arkadaşlar, sabunun çoğulu.
Hii! Arkadaşlar sabun akıyor, sabun akıyor.
Ah, elim mahvoldu. Bu çok büyük bir köpük partisi.
Bakalım göründüğü kadar büyük. Muhat kayıyor, kayıyor, düştü hep yere.
Tamam.
Arkadaşlar bu olanlar aramızda.
Şimdi düşemez ama.
Olanlar aramızda. <laughs> Oha!
Bekle.
Çok iyi ya. Çok iyi.
Bir dakika.
<laughs>
Şimdi patlamayı yapayım mı?
Mehmetciğim bir dakika tutar mısın? Bir yer geliyor ama izliyorum. Mehmet. Lütfen bir dakika kamerayı tutar mısın?
Aa, köpüğü göster, görünüyordu. Şimdi.
Kukuli. Mehmet bir tutar mısın? Bir hareket yapayım sonra hepsini çekeceğim. Değil mi arkadaşlar, beni çeksin. Ama <laughs> Mehmet. Mehmetciğim bir dakika beni çeker misin lütfen?
Dur bir dakika, çekeceğim.
Ama köpüğüm gidiyor.
Köpük gitme.
Köpük gidiyor. Mehmet dökülüyor, köpük dökülüyor.
Birazcık
Hmm, bakın.
karışım.
Mert hadi.
Tamam, geleceğim bir dakika.
Abo, inşallah bunu babamlar izlemez. <laughs> Bakın. Oha, oh my god. Bence bu yukarıdakiyle daha iyi çıkıyor. Mert tutar mısın? Bir hareket yapayım lütfen.
<laughs>
Lütfen. Arkadaşlar. Arkadaşlar elimdeki köpeğe bakın. Oh my. <laughs> Mert tutar mısın lütfen? Lütfen. Biz videodan sonra herhalde çıldıracağız. Muhammed tutar mısın? Bir hareket yapmak istiyorum.
Dur göster beni.
<laughs> Muhammed, Muhammed, Muhammed tut tut tut. Arkadaşlar tutmuyor. Kışkırtma. <laughs> <laughs> Muhammed, Muhammed tutar mısın köpük gitmeden? Lütfen, çok güzel bir şey yapacağım.
Tamam.
Bana çevir. Lan. Heh, bu Aa, arkadaşlar bana bakın.
Yaren köpüğü hep döktüm. Görünüyor mu? Evi mahvetti.
Tableti köpük oldu.
Kameraya da köpük gelseydi keşke. Arkadaşlar görebilseydi.
Oha! Muhammed bana bu çevir, bana çevir.
Oha, kameranın oraya kadar köpük gelmiş.
<laughs> Benim elimi yıkamam gerekiyor. Muhammed beni çeker misin? Göster beni, göster.
Kameraya kadar köpük gitmiş baksana Yaren.
Abo.
Bir bak.
Gördüm.
Şimdi arkadaşlar çok köpükler ya. Yaren evi mahvettin.
Aynen. <laughs> Ama güzel oldu.
Evet.
Arkadaşlar ufak bir çap, çaplı eğlenme oldu. Biz Muhammed'e daha delireceğiz. Ev pislenmişken. Sonra tabii kesin biz temizleyeceğiz.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Kendinize çok çok iyi bakın.
Arkadaşlar bir dakika beni de bekleyin. Ben de bitirmişim yapalım.
Biz size daha çok TikTok hayat hileleri.
Arkadaşlar biz sizin için evi pislettik.
Biz sizin için daha çok TikTok hayat hileleri bulup size geri döneceğiz.
Sizi seviyoruz. Şunu da şöyle bir yere sabitleyelim, bitişini yapalım. Arkadaşlar biz yatağa. Oh. Horlama be.
Ne oluyor be?
<laughs>
Ah, yapmışım be videoda.
Ay çok güzel oluyor aslında, biliyorum. Arkadaşlar bu şakayı gerçekten uyumayacaktık. Muhammed harbi uyumuş sanırım. Horluyor horluyor. Evet, bugünlük videomuz bu kadar.
Arkadaşlar kendinize çok çok iyi bakın. Kanalıma abone değilseniz aşağıdan kanalıma abone olun.
Benim linkimi de bırakıyor.
Aynen, senin linkini de bırakırım.
İsmi Yaren Su Toprak, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Sizi çok seviyoruz.
Ve videolarımıza like atın, dislike atarsanız hmm.
Hadi Murat düşelim mi şuradan? Ay dur, o koltuğun arasından boşluk var, onu ilk yakınlaştırak.
Bırak bırak, düşeceğiz, gerçek yüzüstü düşeceğiz.
Yüzüstü mü?
Hı hı.
Ben yüzüstü nasıl düşeceğim? La oraya düşeceğiz. Hayır.
Ver onu da.
Hayır ben oraya düşüyorum. Arkadaşlar bu delirmiş.
Allahu
Tamam ben de düşüyorum açık.
Oh. Oo. Yaren.
<laughs> Ay arkadaşlar görünmüyorum da. <laughs> Bugünkü videomuz bu kadar.
Kafam gitti.
Yarın yeni bir videoyla görüşürüz part iki ile. Ve videoların daha çok gelmesini istiyor <laughs> istiyorsanız like atın.
Oh.
Öldün mü?
<laughs> Ölmemiş. <laughs> Ben bayıldım. Bayılmadım ki.
Evet arkadaşlar, bir dahaki videoda da kart oynayacağız. Büyük ihtimal. Hatta on kart videosunu da şimdi atabiliriz.
Olmadı aynen bu videodan hemen sonra yaparız.
Ha.
Zaten videonun da altında yazdığı gibi bugün dört tane tamı tamına dört tane TikTok hayat hilesi yaptık.
Artık.
Videonun altındaki yazdığı gibi yaptık işte.
Ve arkadaşlar bu arada
Çak. Saç paraları.
ve arkadaşlar bu arada açıklama kısmında yani linkini bırakacağız. Ona da abone olursanız sevinirim. Ve arkadaşlar yakında kanala abone olma paralı olacak beş ay sonra cidden. Ee, şimdiden kanalıma abone olursanız sevinirim. Yani videoyu bitir.
Sen uyu ben geliyorum. Görüşürüz. Ve yanlış yere atmam.
Dur, yan dur arkadaşlara bir tane kart fırlatayım.
Görüşürüz. Görüşürüz. Heh, oldu. Bye.
Bay bay.
Kapanmadı. <laughs>
Kapat.